Merhaba arkadaşlar, benim adım Alper.
Ben de Kerem.
Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Eee,
Öyle. Oh diyor. Bekle.
Eee. Hadi hadi başlıyor.
Allah düşüyor.
Ne oluyor lan, tövbe.
Düşüyordum lan. Sandalyeden düşüyordum.
Tamam hadi. Gel gel. Kerem.
Koş lan. Koş lan. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse.
Koştum.
Allah ya, benden önce gittiler. Hiçbir şey almadım.
Oo, Iron Chest Plate. Sana da golden sana da golden chest plate buldum.
Bot aldım, bot aldım.
Gel. Gel Kerem, oradan takip et. Takip et beni. Ta gel.
Ha. Bot var bende. Lavda gidiyor mu bot?
<laughs> Olsun olsun.
Dur bir deneyeceğim. Gitmiyormuş. At onu lava atarsın. Ben attıydım bir kere.
Lan neyse.
Lava at lava. Allah düşüyordum.
Gel lan gemiye ya da gemiye gitmek. Gidek gidek gel. Ya da gitmek, gel gel. Gel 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 gel.
Abi aç şunu lava.
Abi gitmiyor. Dur lan, sana vurdum.
Aa düştüm abi.
Gel Kerem.
Öldü gitti. Öldü. Dead ve öldü gibi bir şey. Aa bot geri geldi bana.
Al. <laughs> Kerem al şunu.
Ney? Hani?
Ver.
Ha.
Abi golden chest plate attım.
Ha, giyeyim mi?
Giyme giyme daha dur. Giy ya da ya.
Bir şey olacak diye korkuyorum ama. Haydi.
Kerem sen e, sesini kıssana. Oyunun.
Dur bekle o zaman. Koru beni.
Al şunu. Tamam koruyorum. Da hızlı ol biraz yani.
Evet kıstım. Ha. Can can can.
Dur gel.
Hadi gidelim.
Gel. Yapma oğlum şunları. Aha. Vallahi ya. Yemeğe ihtiyacın var mı? Var mı? Gel.
Var.
Var. Yarabbim ya. Al şunu. Gel hadi gel. Kerem bak, adam burada gelirse heyecana kapılıp bana vurma. <laughs>
Bana ne, ben vururum.
Vurursan bayağı yersin yavrum.
Şunun gibi mi?
Hayır yapma bak. Kerem al oltayı.
Çöpünü boşaltıyor.
Gel gel, sonra kaybedersin beni hadi.
Dur bekle.
Lan bir dur bak, şımarma ya. Aha taş kılıç.
Arkadaş. Ver botu.
Al şunu. Ver botu diyor direkt herif ya. Açsan vereyim yemek.
Ver.
Al.
Aç değilim ama olsun.
Aha adam var adam. Gel gel. Gel gel arkadan gideceğiz. Gel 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 gel. Aha chest açtı.
Kaçmayın koş.
Açmayın. Kerem sakın bana vurma bak.
At, üstte de adam var.
He.
Geliyor herhalde. Bekle.
Geliyor mu bize? Bize mi geliyor?
Yok. Abi adam bizi hala fark etmedi mi?
Yalnız adamlar kapışacak orada.
Onlar kapışırken sen de onlara kaç.
Aynen aynen.
Ben karışayım mı?
Gel gel. Oo iki tane diamond'ım var lan. Kerem bir kontrol et, giyineyim üstüm başıma. Arkana bak.
Oh oh adama bak.
Dur be. İki tane diamond'ım var dur. Aha sana da iron'ım var. İki tane. Gel gel. Gel buraya. Sen, sen arkana dön. Sen bir bak kontrol et. Ben sana eşya atacağım. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Gel at.
Al şunları. Bak kontrol et bak. Geçenki gibi yapma.
Boşuna şey yapıyorsun. Mal şeyler atıyorsun ha. Çöpünü boşalt.
Aga. Aga. Gel hadi ya, crafting bulalım. Abi iron'ları aldın değil mi?
Craft. Evet.
Aga gel hadi.
Aa taş kılıç buldum.
Daş kılıç. Bende vardı lan. <laughs> Gel şuralar.
Git niye ver?
Oğlum ne bileyim olduğunu olmadığını. Gel gel, crafting vardı şuralarda.
Bekle. Neredesin?
Aha adam var adam.
Neredesin?
Abi gel çabuk gel, arkandayım arkandayım, adam geliyor.
Geldim. Gel lan. Hı hı hı.
Gel dalalım.
Hülocü seni gel lan buraya. Battı sen.
Lan sana vurdum. Hayır gir. Aha vur dur dur dur.
Aa bana küfür ediyor.
Gel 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 gidelim. Abi direkt söndürdü.
Bunlar söndüreyim mi? Aa bende de ok varmış. Gel lan.
Team yazayım mı? Team yazayım mı herife? Team yazıyorum.
Yazma lan.
Yazdım yazdım gel.
Niye yazıyorsun? Yukarıda yukarıda koş koş.
Yukarıda team yazdım da gelmiyor. Pezo ya. Aha şurada şurada.
Pezo nerede?
Kerem dur gitme gitme. Yukarıda.
O malı vurursun. Lava düşme. Ben şuraya geçeyim. Atlarsa direkt. Gel kanka gel.
Tamam gel ya gel gel. Gel gel gel. Abi gel kılıç yapalım. Arkana dikkat et arkana.
Ay crafting var mı burada?
Abi gördük yani bir yerde demir kapılı.
Ha doğru.
Abi dikkat et de. Aa o adamı öldürseydik deathmatch'e başlıyorduk ya lan. Dur dur keke dur. Olsun biz Diamond Sword'umuzu falan yapalım. Aha gel gel buldum.
Abi koş ama.
Kerem beni koru.
Stick var mı?
Evet var. Beni koru. Koru beni.
Al şunları. Al şunları da.
Tamam ver. Tamam beni koru.
Heh, al şunu. Kerem al. Al. Dikkat et. Adam gelmiyor. <laughs> Al yay. Okun var mı? Dur ok yapayım ya.
Yok bende. Yay bende var ama ok yok. Abi bok gibi zırhım var.
Abi yapacak bir şey yok. Bende, ben, bende ne varsa sana verdim. Kaç zırhın?
bir, iki, üç, dört, beş.
Gel abi, adam avlayacaktım. Abi lavlara düşmeyelim de lütfen. Salak gibi.
Abi normal Breeze Island daha güzel.
Ya olsun ya, bu da güzel. Bu da güzel, bu da iyi. Değil mi?
Map olsun yeter diyor.
He, yavaş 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 yavaş.
Tamam bekle ama.
Tamam bekliyorum ben seni. Dur şurada delik var. Abi çok tedirginim ya.
Tamam. Heyecan.
Çok tedirginim. Şurada da delikler var.
Heyecan.
Delikler var bak, dikkat et. Bir ortaya ulaşalım.
Herkes.
Şurada da delik var. Şurada da delik var, yavaş.
Lan tamam. Lan beni korkuturuyorsun.
Hadi gel. Korkutturuyorsun. O nasıl bir kelime?
Korkutturuyorsun.
<laughs>
Kelime gibi kelime.
Vay. Nerede bunlar?
Zekaya bak ya. Oh müthiş saldım.
<laughs> Aha adam mı var orada?
Oh.
Yok ya abi. Aha adam var, adam var, gel.
Hadi ne?
Gel gel burada.
Heyecan yaptım. Allah! Alırsın, alırsın. Dur ben koşuyorum.
Git git git.
Oh!
Onu öldürürsek deathmatch başlıyor.
Gel lan! İt!
Kerem yalnızsın şu an, dur. Tamam geliyorum. Geliyorum ama aramızda fark var.
Bekliyorum.
Hadi be, vuramadım.
Buraya düşebilirim. O yüzden bekliyorum.
Yavaş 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 yavaş. Abi yavaş lütfen.
Düşecek hissi geliyor bana ama hadi hayırlısı.
Bana da.
Aa orada.
Tamam tamam çıkıyorum.
Oğlum.
Tamam çıkıyorum. Abi bu herif nereye gidiyor ya?
Sana, sana da mı seviyorlar?
He. Abi biz orada kapışamayız yalnız, gel ya. Abi riske atmayalım.
Bence de. Gel ortaya gidelim ortaya.
Lan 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 şurada.
Ananı.
Gel gel. Gel şurada da delik var. Yavaş Kerem yavaş, bak sen paldır küldür iniyorsun.
Yürü la.
Paldır küldür iniyorsun, ondan diyorum. Şurada da delik var.
Tam daha yok değil mi?
Aha. Abi ya. Sana eşya atayım mı ya benim üstümden ya da neyse.
Bilmiyorum hacı, ben yeneceğim ama. Adam mı geliyor?
Hani?
Arkamızdan bir baksana. <laughs>
Yok. <laughs> Sen bakamıyor musun?
Evet. Göt korkusu.
Abi Steam var mı ya? Aha adam. Vallahi adam.
Abi koş. Vurman lazım onu. Onu vurursan belki benim hayatım kurtulur. Abi nerelere sıkıyorsun?
Abi ne yapayım ya? Dur keke dur. Dur gitme gitme. Dur, ne olur gitme. Gel ya ortada bekleyek.
Abi kimse gelmeyecek çünkü sende ne var?
Bay bay. <laughs> Olsun ya gel. Abi norm, biz, büyük ihtimalle biz chest açarken bakacaklar. Chest'i de sen aç çünkü benim ihtiyacım yok.
Bence de.
Bu sahneyi daha önce de gör, görmüştük değil mi?
Evet, o yüzden iyi bak etrafına.
Bence gel saklanalım. Adamlar e, gelmez çünkü bizi görünce.
yirmi saniye, yirmi dakika kaldı, yirmi saniye.
Keşke yetmiş saniye kalsa. Abi ya beceriksizliğimizi öldüremedik. Ya bir de lavlı harita, ondan gidemiyorum. Korkuyorum.
Bu korkusu.
<laughs> Yemek istiyorsan vereyim yani. Abi
Şimdi dikkat et yemek sana vermesin diyeceğim, nimet.
al al şunu al. Hep çürük yemek. Ay çürük demişim, şey yemekler veriyorum.
<laughs> Çürük. Çürük abi.
Çürükçüler.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Oğlum çok <laughs> ders çalışıyorum.
Çok ters kafa yapmış.
Abi ya okun yok mu hiç? Anam ne oluyor?
Popolu.
Kerem senin armorun kötü ya. Bende vardı armor.
Benim kılıcım iyi de armorum popo. Popolu.
Abi ya.
Popolu armor izinme kabırt.
Gel bence pusak mı ki?
Pusak.
Bunlar gelmeyecek. Gel.
Onlar pusuyor bence, boşver.
Aynen aynen gel. <laughs> Tamam. Sen çünkü sen ortada dur da bir şeyler alırsın. Sonra pusarız biz. Abi yalnız bak boş eşyan varsa boşalt chest'e.
Chest bize boşaltmasın.
Ya saçmalama hadi.
Şimdi mi boşalt?
Evet boş eşyan varsa boşalt.
Boş eşyan varsa boşalt demek.
Sende olta var değil mi?
Popom var evet. Bak.
Hı.
Onun lagı.
<laughs> Ananın lıgı ne demek?
<laughs> Müthiş bir lag vardı sende.
Heyecanlı dakikalar.
Aa, beni çağırıyorlar yemek yiyeceğim.
Tamam.
Küfür ediyorlar bana. Ben seni oltalıyorum.
Lan dur oğlum bak salak
Aa! Hayır.
salak salak şeyler yapma.
Anne tamam ya. Olsun. Ya tamam anneciğim. Tamam. Videonun poposunu etti ya.
Durdurdum ki ben. <laughs> Orada durdurduk ya. <laughs> İyi ki durdurmuşum lan.
Açtın mı?
He, tekrardan başladım. Şimdi de Burak geldi. <laughs> Kerem chestler yenileniyor. Yenilendi. Şimdi yenilendi. Dur. Aa yenilenemedi.
Diamond.
Dur lag oldu. Şu an lag oldu. Aa yenilendi.
Diamond.
Chestler yenilendi. Abi çabuk ama. Çabuk. Lütfen.
Golden Apple. Stick. Aa, bir tane daha diamond bulursam müthiş. Aa, chest plate.
Abi önce topla sonra giyin.
Bir tane daha iron. Hmm. Aa, bir tane daha diamond. Diamond kılıç yapacağım.
Tamam önce bir üstünü giyin.
Dur. Dur.
Ben kolluyorum etrafı.
Ne olayım? Ok da var.
Ay.
Dur diamond'ımı yap.
Hadi şunlar da bir gelmedi ya hacı.
Dur daha gelmesinler.
<laughs>
İki dakika beklesinler bir. Hah.
Tamam mı?
Dur değişimi izledin mi?
Tamam. Şimdi sen bir kontrol et etrafı ben bakayım. Hadi.
Dur abi dur.
Tamam.
Iron pantolon falan var mı?
Yok herhalde. Ya sen bir etrafa bak ben de alayım bir şeyler. Hadi.
Dur bir dakika. Dur Kiki.
Arkadaş adamın gözü doymuyor bakmaktan ya.
Dur Kiki. Tamam gel.
Bak etrafa bak. Benim gibi gezin etrafta. Şu taş kılıcı alayım. Çünkü adamla şey balta var daha bir tanesinde.
O zaman oyun bizde acı.
Bir tanesinde de iron var. Aha öldü adam.
Golden Apple.
E başlıyor başlıyor.
Golden Apple var bende.
Abi adam gel adama bir baksan baksan etrafa bak bakmıyorsun etrafa.
Dur Golden Apple var bende.
Tamam kaç tane var? Yalnız stick'in varsa verir misin?
Bir tane. Va- var mı? Bakayım. Yok.
Tamam. Oksuz oynayacağız. Adamda vardır büyük ihtimal. Ay.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Abi ilk adama dalıyoruz ama.
Evet. Mal tabii canım.
Sonra canımız dolacak.
Aynen aynen.
Çok çok işimiz var bizim.
<laughs> Oğlum nobluk yapmayalım da.
Yapacağız hadi. <laughs> Onu da yapacağız.
<laughs> Abi gıcıklığına söylüyorlar ha. Ya biliyoruz, duyduk. Aha başladı. Başlayacağız.
Ha.
Oha bu adam onu mu öldürdü? Adam çıktı herhalde. No.
Hezlef dedi ya.
He.
Atmaya çalışıyor bir de ya. Ben bunu okuyayım mı? Abi vurdum ölüyor ya zaten. Sakin ol.
Tamam vur. Tamam. Ok var mı?
Relax.
Aa, on altı tane okum var. Stick varsa ver yapayım.
Dört tane okum var önünde.
Stick varsa ver.
Bakayım. Yok.
Yok mu? O zaman bir atayım sana ok.
Abi oksuz oynayak ya, boş ver.
Aa, iyi tamam sen bilin. Ama o, al, oğlum olsun azıcık ya. Al al şunları al.
Ya.
Al, kaç tane oldu? Al tamam.
Abi sen çok prosun okta, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Kaç okun var? İyi tamam okları ben e, yarısı. Sende kaç ok var?
on bir.
on bir tamam, ben altı tane kullanacağım. Abi sende de Golden Apple var gerçi. Tamam mı? Sen Golden Apple'ı yer başlarsın. Hadi. Dur yerine geç. Karşıma geçsene. Aha ya lanet olsun ya. İşte Kerem'in interneti gitti. Ya tüh ya. Ne güzel oynayacaktık da neyse arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sen, senin internet gitti. Sen yenildin. Niye oldu öyle bir şey oldu?
Yo benim internet gitmedi.
Aga e, işte yenildin ama.
S G'yi sikeyim ya.
<laughs> İyi neyse arkadaşlar, e, görüşürüz.